Antini bu akşam mutlaka gelecek. Her doğum günümde senden bir hediye isterdim ve sen ne yapar da eder o hediyeyi alırdın. Hatırlıyorsun değil mi? Evet Nandini. Lütfen Kunal'ı bana geri ver. Doğum günümde mutlu et beni lütfen. Lütfen onu bana geri ver Nandini. Kendi kendime günah yuvanızı görmeye geleyim demiştim. Senin gibi kadınlar böyledir işte. Evli erkekleri parmağında oynatır. Madem Kunal'la görüşmek istemiyorsun, neden hala bu şehirdesin? Benimle buluşmayı kabul edersen, ki bunu çok isterim, bu akşam Gasebo'ya gel. En sevdiğim kırmızı salini giy. Böylece beni affettiğini anlayabileceğim. Olmaz. Molly'ye verdiğim sözden... ...hiçbir şekilde dönemem. Ona geri dönmelisin Kuna. Üzgünüm. Çok üzgünüm. Geldim konağa. Gelmem lazımdı. Çektiğin video o kadar tatlıydı ki... ...beni sana getirdi. O videoyu izlediğimde... ...bütün şüphelerim yok oldu. Ağzından çıkanlar beni... ...resmen büyüledi. Ciddiyim. Bütün öfkem, bütün üzüntüm ve şikayetlerim aklımdaki sorular kayboldu hatan için özür diledin konu ve sorun çözüldü ben hasarım canım Evliliğimize ve bize bir şans daha vereceğim. Ve Kunal bu sefer, bu sefer başaracağız. Aynı şeyleri bir daha yaşamayacağız. Değil mi? Evliliğimizi ilk zamanlar nasılsa o günlerdeki gibi mükemmel yaşayacağız. İlk adım attın zaten ve burası ne kadar güzel bir yer. Ama burada seninle olmak daha da güzel. İlk yıllarda da böyle güzel yerlerde buluşurduk. Sen bana sürekli sürprizler yapardın. Sonunda döndün Kunal. Ben daha ne isteyeyim ki? Başka bir şey istemiyorum. Senden başka bir şey istemiyorum. Buna ne güzel bir başlangıç oldu değil mi? Artık Hayatımızı sonsuza kadar mükemmel kılacağız. Muli. Evet Kunal. Doğru. Her insan hata yapabilir. Hatalarımızdan öğreneceğiz. Doktoruz biz Kunal. Evliliğimizde hatalar, çözülmesi gereken şeyler olabilir. Ama bunları hep birlikte çözeceğiz. Evliliğimizi eskisi gibi güçlü ve Sağlıklı bir evlilik yapacağız. Öyle değil mi? Kunal hakkında ben ne kadar yanıldığımı anladım. Çok şükür Kunal, o videoyu çektin benim için. Ben ne kadar da aptalım. Tüm her şeyi yanlış anlamışım. Molly, o videoyu senin için çekmedim ben. o videoyu Nandini için çekti. <laughs> Yanlışlıkla yatağın üzerinde bırakmış sanırım sen de video. Bir... Kalbini tekrar kırdım üzgünüm. Çok üzgünüm. Verdiğim sözleri tutamadım zaten. Molly ben duygularıma yenik düştü. İnanmasan da... Nandini ve ben... ...seni incitmeyi hiç istemedik. Bak biliyorum şu anda... ...bunları söylemenin bir anlamı yok. Ama ileride eğer biz... ...bizi affedebilirsen o zaman... Nandini'nin de benim de senin hep mutlu olmanı istediğimizi unutma. Seni incitmeyi asla istemedik, senin mutluluğun için her şeyi yapmaya hazırdık. Doğum gününde sana gelen bir hediye vardı hani. Onu Nandin aldı işte zar zor buldu ama aldı. Elinden gelinin fazlasını yaptı. Doğum günü partini hazırlamak için canını dişine taktı. Molly o seni çok seviyor. Sana yaptıklarım için çok... ...çok utanıyordum seninle geçirdiğim her an, her saniye hayatımın en güzel zamanlarıydı benim için inan. Onları asla unutamam ben. Ama ne yaşandıysa artık, artık bitti. Şu an mümkün olan tek şey ikimizin de kendi yollarına gitmesi. Molly sen hayatımın güzel bir kısmıydın. Ama belli ki kaderlerimiz bir değilmiş. Bunu bile bile ne? ne bu yolu birlikte yürüyebiliriz? Ne de geçmişe dönüyor. Ben nadir Buluşmayı kabul edersen, bu akşam gazeboya gel. En sevdiğim kırmızı giy. Ben de böylece beni affettiğini anlayabileceğim. çok sevdiğini biliyorum. Hayatımda kimse beni böyle sevmedi. Bu sevgi o kadar büyük ki bir ömür yalnız olsam da bu bana yetecektir Kunal. Ama Kunal eğer eğer gitmezsem sürekli bana dönmek isteyeceksin. Ben de Molly'e verdiğim sözü hiçbir şekilde tutamayacağım. Gitmeliyim Kunal. Çok üzgün. Nandini. Nandini aç şu kapıyı. Konuşmamız lazım aç kapıyı. Nandini konuşmamız lazım. Bayan Nandini nerede biliyor musunuz? Görmedim efendim. İsminiz neydi? Oh. Verdiğim kardeş sözünü tuttum Ali? Çok mutlu ol. Eğer mümkünse beni düşman olarak değil, arkadaşın olarak hatırla. Fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.